Profesör Yusuf Yenice hayatta ve sapasağlam. Kızı Deniz hafif yaralı ama gelen haberler iyileşecek diyor. Bunlar sevindirici.
Müdürüm, müdürüm. Müdürüm, saldırıyı planlayan ve düzenleyen grupla ilgili bilginiz var mı? Can kayıpları hakkında bilgi verir misiniz?
Arkadaşlar, saldırıyı kimin düzenlediğini bilmiyoruz. Ama profesörün kimliği ve ülkemize geliş nedeni bize gösteriyor ki eylemi planlayanlar ülkemizin dostu değiller.
Müdürüm, profesörle saldırganların bağlantısı nedir?
Beceriksiz herifler.
Elinizde herhangi bir bilgi var mı bununla ilgili?
Şu kadar kalmış, şu kadar.
İnşallah bunun faturasını sana kesmezler Cevdet.
Canları cehenneme. Şu anda başımızda daha büyük bir bela var. Profesörle kızı. Adımızı öttülerse bittik. Anladın mı? Bittik.
Yusuf'un adımızı vereceğini hiç zannetmiyorum.
Daha önce belirttiğim gibi durumları gayet
Neye dayanarak?
Tanıyorum onu. Haftalarca sorguda kaldı.
hastanede gözetim altındalar.
Kimsenin ismini vermedi.
Bu olayın arkasında büyük karanlık güçlerin olduğunu düşünüyor musunuz müdürüm?
Ağzından tek bir laf alamadılar.
Aynı şey mi? Onlar arkadaşlarıydı.
Elinizde herhangi bir bilgi ya da bir kanıt var mı?
Biz onu kaçıran insanlarız. Senle ben.
Sen evet, ben değil.
Arkadaşlar, bu konuda henüz elimizde bilgi yok.
Sebep?
Ben onun arkadaşıydım. Hatta bilmiyorum hatırlatmama gerek var mı ama nişanlısıydım.
Yeterli bilgi olduğu zaman sizinle paylaşacağım.
Acaba senin emekli olma vaktin mi geldi Cevdet?
Sana da, eski nişanlına da, arkadaşlarına da.
Ancak hastaneden çıktıktan sonra öğrenebiliriz.
Efendim Köksal.
Bu olayı destekleyen dış güçlerle ilgili bir bağlantı var mı elinizde müdürüm?
Tamam. Helikopter hazır mı? Tamam, hazır beklesin. Sen de hazır bekle.
Arkadaşlar, olay hakkında geniş çaplı
Tamam.
Erken emeklilik.
araştırma yapılmadan bir şey söylemek doğru olmaz.
Hiç duymadın mı?
Saçma sapan konuşma zaten. Başımda yeterince dert var.
Henüz bilmiyoruz. Araştırmalar devam ediyor.
Malulen emekli olmaktan iyidir bence.
Tüm birimlerimiz bu olay üzerinde çalışıyor.
Sen bir düşün bunu.
Bu soruyu cevaplamak için henüz çok erken.
Akıncı'nın profesör ve kızını kurtarması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, olay yerine geldiğimizde Akıncı profesör ve kızını binadan çıkarıyordu.
Akıncı olay yerine tam zamanında vardı yani. Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Nergis Emiroğlu, bana neyi söyletmeye çalışıyorsun?
Ben Akıncı'yı yakalamak istediğinizi bildiğimden...
Evet, Akıncı'yı yakalamak istiyorum ve bundan hiç vazgeçmiş değilim. Arkadaşlar, insanların Akıncı'yı nasıl algıladığını göremeyecek kadar kör değilim. Kaldı ki bir süre önce geçirdiğim bir kazadan sonra bana ilk yardımı yapıp hayatta kalmama sebep olan odur. Şahsım adına ona minnettarım. Ama bu ona bakışımı değiştirmez. Biz Akıncı ile aynı tarafta değiliz. Benim için Akıncı yasa dışı biridir. Ve benim görevim yakaladığım anda ona kelepçeyi takmak.
Ama müdürüm. Ama müdürüm, insanların buna nasıl tepki vereceğini bir...
Arkadaşlar, arkadaşlar daha önce de söyledim. Şimdi yine söylüyorum. İnsanlar kahramanları sever. İnsanların kahramanlara zaafı vardır. Ama onu onaylarsak, Akıncı'yı bir kere onaylarsak, her bir bireyin kendi adaletini uygulama hakkını onaylamış oluruz. Oysa adalet ciddi bir iştir. Şahsileştirilemez. Kimsenin insafına ve inisiyatifine bırakılamayacak kadar ciddi bir iştir. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim.
Grubun başka eylem planı olabilir mi müdürüm?
Bu kadar arkadaşlar.
Yusuf Lifçi ülkemizde kalmaya devam edecek.
Bayağı sağlam konuştu.
Hı hı.
Gerçi bir şey diyemeyiz. O da işini yapıyor.
Doğruyu söylüyor.
Ben bugüne kadar Kemal'i hiç bu kadar kararlı görmemiştim. İşin çok zor. Bu gece o çukura düştüğünde bir an tamam dedim. Buraya kadar işimiz bitti.
Ben de.
Peki Aslan, orada, orada tam olarak ne oldu?
Babam tam zamanında yardıma koştu diyelim. Ben çıkıyorum abi. Yorgunum biraz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.